Yunan adaları Santorini, Amorgos ve Anafi'de sallantılar aralıksız sürüyor. Ada sakinleri günlerini şiddetli deprem korkusu, yanardağ patlaması ve tsunami endişeleri arasında geçiriyor. Son olarak 30 dakika içinde 6 deprem meydana geldi, en büyüğü 5.2'ye ulaştı. Binlerce kişinin Santorini'den kaçışı da devam ediyor. Deprem korkusu yaşayan yaklaşık 9 bin kişi adayı terk etti. Yetkililer volkanik patlamaların düşük bir ihtimal olduğu konusunda hemfikir olsa da birçok senaryonun hala masada olduğu konusunda uyardı. Sismik aktivitenin azalmadığı, tersine yoğunlaştığı belirtildi. Sismik alan kuzeydoğuya doğru genişledi. Santorini antik çağda meydana gelen büyük bir volkanik patlamanın ardından şimdiki şeklini almıştı. Bir sosyal medya kullanıcısı patlamanın canlandırdığı görüntüleri paylaştı. Santorini yanardağının en son aktivitesi ise 1956 yılında gerçekleşti. 1950 yılında patlamasının ardından 6 yıl sonra büyük bir deprem meydana gelmişti.